Vay be abim. Hayırlı uğurlu olsun be. Sonunda bitirdin. Kavuştun evine, taşındın.
Vallahi kardeşim uğraştık biraz ama işte badanası boyası uğraştırıyor da göz açıp kapayana kadar da geçiyor yani. Çok şükür halloldu hepsi ya.
Ya başladın mı bitiyor be abi. İş başlayana kadar.
Uğraştırdı uğraştırdı bizi ama.
Abi valla ben de sana çok mahcup oldum. Sen bu tadilat işlerindeyken biliyorsun ben yurt dışındaydım.
Kardeşim estağfurullah, işin gücün vardı yani. Hoş geldin, sefa getirdin sonuçta.
Gelip sana yardım etmek isterdim ama ya ben de abi gitmişken çam sakızı çoban armağanı evine bir armağan getirmek istedim.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Eyvallah. Bu mu?
Ha abi.
Ne, ne bu?
Bu abi su kabağı. Geçen Sezai abilere de götürdüm bundan abi. Yenge çok beğendi. Bak sen de güzel evinde asarsın. Yani bunu orada hem süs olarak hem de ev eşyası olarak da kullanıyorlar. Bak salla bir abi onu. Bak içinde tohumları var. İstersen toprağa ekersin, tekrar yeniden şey yapabilirsin. Yani